Bugün Isparta Şarkikaraağaç ilçesi Birel Tarım ve Hayvancılığa konuk olduk. Son 60 yemimizi, kuru dönem beslemesini konuşacağız. İşletme sorumlusu Mustafa Bey ile beraberiz. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizlere kapılarınızı açtınız. Mesainizden bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Yok, biz teşekkür ederiz. Zahmet edip geldiğiniz için. Ne demek?
Sağ olun. İşletmeyle yaklaşık 3,5 yıldır çalışıyoruz. Kuru dönem beslemesini son 60'la yapıyoruz.
Şöyle söyleyeyim, biz son 60'a başladıktan sonra hipokalsemi oranı bizim hayvanlarımızda azaldı, yani bitti denecek kadar azaldı.
Evet, çünkü anyonik içerikli bir yem.
Evet, evet.
Doğumdan sonra kemiklerden kalsiyumun mobilizasyonunu, çözülmesini, kana karışmasını sağlıyor.
Evet.
Bu sebeple doğum felçlerini büyük çoğunlukla önlemiş oluyoruz.
Kesinlikle.
Tedavi maliyetleri de günümüzde çok pahalandı.
Çok aşırı pahalandı.
Bunu beslemeyle çözmemiz daha mantıklı gibi görünüyor.
Ya tabii yani benim için daha iyi oldu beslemeyle çözmem. Yani hipokalsemi olsun, işte ketozis olsun, o sorunlarım benim kalktı. Son 60'tan geçtikten sonra hayvanlarımızın genel yapısında olarak da işte kolostrum seviyesi olarak da yüksek bizim şu anda son 60 kullandığımızdan dolayı.
İşletmeler şu hataya düşebiliyor. Sağmal dönem beslemesiyle, yani sağılır döneme hayvan kurudan geçtiğinde burada problemleri çözebileceklerini düşünüyorlar.
Hı hı.
Aslında bizim hayvanımızı kuru dönemden ciddi bir şekilde sağlıklı besleyerek sağılır döneme geçirmemiz lazım.
Evet, evet.
Çünkü anne karnında yavrunun en hızlı büyüdüğü dönem aslında kuru dönem.
Evet.
Gebeliğin son 1/3'lük dönemidir. Bu da kuru döneme denk gelir.
Evet.
Bu dönemde hem annenin ihtiyacı var hem de yavrunun büyüme için ihtiyacı var.
Hem yavrunun ihtiyacı var.
Dengeli bir besleme anlamında da son 60 çok iyi çözümler sunuyor. Peki kuru dönemde yaptığımız bu dengeli son 60'ta yapılan rasyonun fresh grupta yansıması nasıldır? Fresh grup ortalamanız ve hayvanlar pike çıktığında pik grup ortalamalarınız kaç litrelerdedir?
Ya bizim şu anda fresh grup ortalamamız 32, 32-34 böyle bandında o şekilde gidiyor.
Bandında. Evet.
Pike çıktığımız zaman 38, 39 o şekilde devam ediyor.
Evet. Yani bu az önce de dediğim gibi kuru dönemde hayvanın sağlıklı olmasıyla ilişkili.
Evet.
Çünkü kuru dönemde hayvanı sağlıklı beslemezsek doğum sonrası hayvanın tam pike çıkacağı dönemde, süt vereceği dönemde yaşayacağı işte ketozis, karaciğer yağlanmaları, metabolik hastalıklar, bunun yanında hipokalsemi ki aslında bizim gördüğümüz, siz de tecrübe ediyorsunuz işletmede, gördüğümüz hipokalsemi, klinik hipokalsemi, yani hayvanın artık kaslarının çalışmaması, yığılıp kalması, bu buzdağının görünen kısmı.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Aslında subklinik hipokalsemi dediğimiz hayvanın iştahının azalması, eşini atamaması gibi problemler de bu sebeple çözülmüş oluyor.
Tabii bu da bunun... Evet, evet.
Ve bu sayede hayvan daha rahat bir şekilde pike çıkabiliyor.
Ya tabii her konuda mesela yani eş atma konusunda söyleyeyim, Kızgınlık gösterme konusunda söyleyeyim mesela. Hayvan ben doğurduktan sonra 20. günde yani kızgınlığı gösteriyor. Kontrol ettiğim zaman da yani yumurtalıklarında hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet.
Ben pike çıkmadan hayvanımı tohumluyorum. Yani gebe kalma oranı yükseliyor. Ki benim için ne kadar erken gebe kalırsa daha iyi yani işte her işletme için o daha iyi.
Mustafa Bey, son 60 rasyonunuzdan bahseder misiniz?
Biz 4 kilo son 60 kullanıyoruz beslememizde.
Evet.
1 kilo tahıl kaynağı kullanıyoruz, işte arpa veya mısır.
Ya da mısır, evet.
5-5,5 kilo saman ilave ediyoruz. 6-8 kilo arasında da silaj katıp o şekilde beslememizi yapıyoruz biz.
Peki fayda maliyet analizi yaptığımızda hayvanlarımızı biz kuru dönemde üreticilerimiz şöyle görüyor. Kuru dönem boş dönem. Yani ben burada hayvanı samanla, yoncayla, basit yemlerle, 1-2 kilo yemle eğleyebilirim, beslerim. Daha sonra doğumdan sonra bu işi çözerim gibi düşünüyor. Fakat doğumdan sonra bizim yaşadığımız, o saydığımız bütün metabolik hastalıklar, eşini atmaması vesaire süt veriminde düşüklüğe sebebiyet veriyor.
Evet.
Eşini atmadığında biz hayvanımızı hani yılda bir buzağı elde edebilmek için maksimum 90 günde gebe bırakmamız gerekirken biz 120, 130, 150 günlere çıkıyoruz.
Aynen. Kesinlikle.
Bu belki 1-2 yine olan üreticimiz için bir şey ifade etmez ama sayı arttığında bunun işletmeye külfeti, maliyeti daha fazla oluyor.
Çok yüksek oluyor. Çok yüksek oluyor.
O yüzden kuru dönem beslemesini biraz daha ciddiye almalıyız. Çünkü çok ciddi ekonomik olarak zarar şeklinde üreticimize dönüyor.
Ya şimdi hayvancılığın en önemli noktası biraz önce sizin söylediğiniz gibi kuru dönem. Yani kuru dönemde nasıl hayvan daha güçlü, nasıl iyi gelirse, yani beslenirse size doğurduktan sonraki süt verimi, tohum tutması, işte döl verimi daha yüksek oluyor. Yani büyük bir işletmelerde şöyle söyleyeyim, can simidi gibi. En önemli nokta kuru dönem beslemesi.
Evet.
Yani eş atma sorunumuz tamamen bitti. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani 5 hayvan doğursa 2 tanesinde, 3 tanesinde genellikle sıkıntı oluyordu. Şu anda kendini doğurduktan şöyle bir yarım saat sonra falan veya en fazla bir saat sonra sonunu eşini düşürüyor.
Tabii ya, işletmelerde zaten canlıyla uğraşıyoruz.
Evet evet.
Hastalıkları, diyelim eş atma, hipokalsemi, bunları tamamen ortadan kaldırmamız mümkün değil. Ama minimize edebiliriz.
Tabii tabii.
Bunun minimize etme noktasında, daha karlı olma noktasında da kuru dönem beslemesinde son 60 önünüzü çok açıyor, sizi çok rahatlatıyor diye düşünüyorum.
Çok açtı. Çok rahatlattı bizi. Biz çok memnun kaldık son 60'ı kullandığımızdan beri. Bir adım ileri atlattı bizi. O şekilde söyleyebilirim.
Evet.
Yani bizim ileriyi görmemizi daha kolaylaştırdı.
Peki Mustafa Bey, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Son 60 yemimizin size sağladığı faydaları birebir duymak bizi çok mutlu etti. Çok sağ olun.